Ne yiyorsun?
Ne yiyorsun? Kağıt Yiyorum desene oğlum, şey yiyorum desene.
Utandı, utandı. Ne yiyorsun?
Bunun adı ne? Pişmaniye neydi?
Dört dolanıyor, dört. Sen daha bilmiyorsun, çocuğa diyor ne yediğini söyle.
Görmedim ki bir şey. Siz ta geldim daha buraya.
Neresinde geldin? Arzu, nereden geldin?
Amasya'dan.
Ne? İstanbul'a gezmeye mi geldin?
Gezmeye.
İlk defa mı geldin?
İftara geldim.
Vallahi mi? Hoş geldin. Neneciğim benim ya. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ha yedin ne de bilmiyor musun?
Buyur. Bunu yedim vallahi bilmiyorum.
Yedin. İlk defa mı yiyorsun? Hadi kız, nereye kız? Amasya'dan mı geldiydin?
Evet, Amasya'dan.
Ne get, elma getirdin mi sen? Niye?
Yoğurdu bizim getirmedim.
Elma getirmiyorsun, İstanbul'un pişmanlarını yiyip yiyip duruyorsun.
Bir dahakine git, bir dahakine açıyorum.
Söz mü?
Söz.
Hadi sen de teyzem. Kaç kişi geziyorsun tek başınasın? Ha, ne yapıyorsun? Eşin mi? Bir şey diyeceğim.
Evet.
Karadenizli misin?
Yok.
Burundan biraz. Neresinden? Gel buraya pislik pislik, nereye gidiyorsun? Neresin?
Ben Mardinliyim.
Mardinli.
Ben de Mardin.
Ama yengenin burun dedim, kesin bizim oradan dedim ha. Ben vallahi bizim oradan dedim.
Ama kendim Karadeniz değil.
Ha bu soğukta geziyorsunuz. Azıcık kaçıyorsun dur. Yeni mi evlisiniz?
Evet, epeyden beri evliyim.
Kaç sene?
Temmuz'dan beri.
Epeyden beri, Temmuz'dan beri. Öyle bir dedi ki 10 yıllık evli gibi epeyden beri, Temmuz'dan beri. O zaman kaç ay oldu Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Ha o yüzden bu soğukta yengeyi gezdiriyorsun. 2 ay daha gezdirir, ben sana söyleyeyim. Bir sene, aynen bir sene dolar sonra bırak. Tek gezer bu. Soğukta dayanamaz.
Var işte, onlarla birlikte geziyoruz işte.
Ama hadi bakalım. İyi akşamlar, kolay gelsin. Biraz Karadeniz şivesiyle konuşalım mı? Ben Trabzonlu olduğumu bütün Türkiye biliyor zaten de. He, ara sıra şiveyi ben de kaçırıyorum. Seviyorum çünkü o şiveyi ama bir de tam şive vardır ya böyle tam Karadeniz şivesi. Öyle konuşalım mı? Bak bunlar Trabzon'dan yeni gelmişler. Mis gibi Trabzon toprağı kokuyorlar.
Abi daha iyi becerir onu.
Ben anlamam ya.
Sen niye İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Değişik.
Ha sen değişik, cins. Gidi gidi.
<laughs> Gidi gidi geliyor.
Bir daha da ne oluyor? Gidi gidi kali, gidi gidi kali. Ya bizim oranın şivesi hastayım ya. Bak, hadi bizim oranın şivesine konuşalım. Ha buraya nereyesin? Nereye dersiniz buraya?
<laughs> Geldik gezme.
Ne yatacağız buraya?
Ne yapacak abi? Baktık abi Kız Kulesi'ne gidiyoruz.
Yedin işte, karnını doyurdum. Aç mısın, iyi misin?
Hem de orada yedik. Köfte yedik de bu Akçaabat köftesi tutmayın.
Tutmayayım mı? Dua tutturalım mı?
<laughs> Sen yaparsın onu.
<laughs>
Sen iyi edersin onu.
Allah şiveye bak, bayılıyorum.
Latif Doğan'a da tutturdun ya, bize de tutturursun.
Ben bayılıyorum bunların şivesine. Bu hemşerim benim ya. Ne yedin?
Köfte yedik bugün. Ne yedik?
Doyurdun mu karnını?
Biraz doydu.
Şimdi bir atma türkü söylesene bize.
Ben anlamam ondan.
Lan ne anlamıyorsun? Atıyorsun zaten. Ancak bir şey yok ki.
Ne anlarım onu? Onu
Armudun dalı, karayemişin yaprağı da gir çık. Bizim oranın şakaları zaten bir tuhaf ben.
şimdi olmaz. Şimdi bizim orası da oflali gibi hep bel altı. Şimdi televizyonda olmaz böyle bir şey.
Öyle şeyler yapma ya.
Olmaz.
Şarkı söylemeyeceğim mi bize?
Yok, ben anlamam onu. Esas.
Fıkra anlat lan bir tane.
Düzgün fıkra mı biliyoruz biz ya?
Senin ben ya arkadaş. Düzgün bir tane söylesene fıkra.
Ese bilmiyorum ya.
Hadi canım ya.
Ese bilmiyorum.
Sen toprağım. Nasıl bir Karadeniz şivesiyle böyle bir fıkra anlatsana bize ya. Ama bak Karadeniz şivesiyle Temel gibi anlatacağım.
Temel, Fadime bir de çocuğu gitmişler bir yere içmeye.
Şiveyi kullan. Ha.
<laughs> İçmişler içmişler, neyse bunlar eve giderken polis çevirmiş bunları.
He.
Polis alkol muayenesine tutmuş bunları. Üfle, Temel'e demiş üfle bakayım. Temel üflemiş. Bakmış 400 promil alkol çıkmış.
He.
Memur bey demiş ben içmedim, makinede bozukluk var demiş. Tabii polisi kandıramamışlar. Gitmişler şeye, karakola. Neyse bir daha üflemişler, yine aynı. Fadime'ye üfle demişler ona. Fadime de üflemiş 300 promil. La memur bey bunda yanlışlık var demiş ya. Neyse o zaman abi uşağı üfletin bakayım, o zaman anlaşılır demiş. Uşağı üfletmişler, 100 promil alkol çıkmış onda. <laughs> Memur özür dilemiş, tamam kusura bakmayın demiş. <laughs> Neyse cihazımız bozukmuş demiş, biz şimdi fark ettik onu demiş. Neyse binmişler arabaya gidiyorlar. Temel demiş Fadime'ye ki bak Fadime demedim mi abi uşağı da içirelim bir duble rakı demiş. <laughs>
İşimize yarar.
İşimize yarar demiş.
Ben biliyorum bu fıkrayı ya. Ben biliyorum güzel fıkra. Peki teşekkür ederim toprağım. Bak Trabzon'dan böyle has kokulu fıkra geldi. Ne güzel oldu ya. Çok teşekkür ederim. Bu soğukta fazla gezmiyorum. Çok soğuk. Tamam hadi kolay gelsin. Hadi güle güle. Benden selam Trabzon'a, Akçaabat'a. Hadi canım benim. Ne yapıyorsun lan? Dombili ne yapıyorsun burada?
İyiydi.
Lan üşümüyor musun oğlum?
200.
Ya üşüyorsun da bu ne ince monttan geziyorsun?
<laughs> Hüseyin.
Senin ismin ne? Hüseyin. İsmin ne senin?
Hüseyin.
Hüseyin. Hüseyin. Yerim ama yanakları Hüseyin. Hüseyin. Oğlum bir şarkı söyle lan bize.
Yok.
Kız arkadaşın var mı?
Yok.
Delikanlı gibi. Yaş kaç?
14.
Oo sen tamamdır, kız arkadaşın vardır. Sevdiğin var mı?
Yok.
Tek taraflı mıdır? Yok mu kız arkadaşım? Bir tane de mi yok lan?
Yok.
Hiç olmadı mı?
Oğlum var.
Kimin var? Gel lan buraya. O da utandı kaçtı Hüseyin. Ne yapacağız ya?
Bilmem. Ah.
Yerim o tombili yanakları Hüseyin. Yerim onları ben yiyorum yiyorum. Hadi koş da bir tane kendine kız arkadaş yap yürü. Burada bildiğin iyi çay yapan bir yer var mı abi?
Buradan iyisi yok. Deniz suyundan çok kaliteli.
Anladım da hani iyi bir yer var mı bildiğin böyle çay yapan?
İyi bir yer çay yapan.
He. Hani böyle biz Kız Kulesi'ne karşı keyifli çay içmek istiyoruz. Bildiğin bir yer var mı böyle iyi çay yapan bir yer?
Tam yerine geldin, daha nereye gideceksin?
Ya anladım da hani iyi bir yer diyorum, iyi bir çay olsun diyorum.
İyi bir çay yapan yer, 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 yer.
Bir düşün bakalım.
Burası abi, başka yer yok.
<laughs> Düşünüyor ya.
Her gün 30 bardak içiyorum.
Düşünüyor. Bize ne ısmarlayacaksın sen şimdi?
Salep, çay.
Salep içeriz.
Salep taze inek sütünden.
Taze inek sütünden. İnek mi taze, süt mü taze? Öyle dedin onu ki.
Her ikisi de taze.
Taze inek sütü nasıl oluyor? Taze süt de ona.
İnek kötü süt verse de kurbanda kesecekti. O kurtardı kendini.
Değil mi?
Tabii.
Memleket neresi?
Memleket Elazığ.
Ya çok soğuk. Bu insanlar gelip burada bu soğukta.
Hava güzel, 10 numara hava var.
<laughs> Ya bırak git.
Oksijen kaynıyor. Oksijen kaynıyor. Hiç havayı karıştırma.
Ya donduk be, sus ya.
Erzurum'a kar yağmadı, sen havanın soğukluğundan bahsediyorsun.
Ne bileyim ya, baksana.
Yapay kar.
Baksana insanlar oturuyorlar Allah aşkına. Ne güzel ya bak, soğuk kar kış demeden keyifli keyifli. Ne güzel tabi Boğaz'a karşı. Şimdi Türkiye'nin diğer yerinde bizi izleyenler vallahi imreniyorlar değil mi? Baksana ne güzel. Kız Kulesi'ne karşı, Boğaz'a karşı çaylar, Nescafe'ler havada uçuyor. Oh keyfe bak. Vallahi helal ya. Böyle komple al bak Yusuf oralara. Bizim yere batan yürek yakan geldi. Yukarıda diye yerimiz var. La nerede yer var yukarıda? Yukarıyı gösteriyor. Ha? Canım benim ya, laflara bak.
Melemen yapacak. Gözünü yağ
Neyse. Ne, yapıyor musun bize Salep usta? Patrondan ha?
camide şu anda ben. <laughs> Haberi.
<laughs> Patron cami. O patron camiden çıkmaz zaten. Patron meşhur patron.